C H P'li Esenyurt Belediye Başkanı'nın görevden alınıp yerine kayyum atamasından sonra bugün de Mardin, Batman ve Halfeti Belediye Başkanlarının görevlerinden alınıp yerlerine kayyum atandığını görüyoruz. İçeriye ilişkin henüz tam olarak açıklama yapılmadığı için bir değerlendirme yapamayacağız. Fakat bu hususa ilişkin tek bir şeyi özellikle Mardin Belediyesi üzerinden söylemek istiyorum. Mardin Belediye Başkanı, yani bu sabah görevden alınan DEM Partili Belediye Başkanı Ahmet Türk, iki bin on yedi yılında cezaevinden tahliye ettirilen Ahmet Türk'tür. Cezaevine yine benzer bir suçlamayla alınıyor. Bu DEM Partili, önceki adıyla H D P'li Ahmet Türk cezaevine benzer bir suçlamayla alınıyor. iki bin on altı yılının son ayları. Sadece dört aya yakın bir zaman yattıktan sonra iki bin on yedi yılının Şubat'ında dört ayı bulmayan bir mahpusluk hayatıyla beraber Sayın Devlet Bahçeli'nin Ahmet Türk'ün sağlığı üzerinden e, bir söylem geliştirip, endişesini dile getirip tahliyesini, serbest kalmasını isteyen, talep eden bir çıkışı oluyor. Sayın Bahçeli'nin bu isteğini hükümet olağan karşılıyor ve Ahmet Türk tahliye ediliyor. Cezaevindeki benzer suçlardan dolayı hapse atılmış olan cezaevindeki Ahmet Türk, hapis yata, yatamayacak kadar sağlığı bozuk olduğu için cezaevinden tahliye ediliyor. Fakat bu arada aslında aynı anda adli tıp Ahmet Türk'ün kalbindeki pilin hapis yatmasına engel olmadığını, altı aylık altı aylık periyodik kontrollerle hapis yatabileceğini söylemiş olduğu halde Ahmet Türk serbest bırakılıyor. Sağlığı sebebiyle hapis yatamayacak olan Ahmet Türk yeniden siyasete çıkar çıkmaz yine siyasete devam ediyor. Kaldığı yerden devam ediyor ve belediye başkanı oluyor. Belediye başkanlığı yapıyor. Belediye başkanı seçiliyor. Bugün de yine benzer suçlarla aynı Ahmet Türk görevinden alınıyor. Olan biten ne? Olan biten Türk toplumu, Türkiye geriliyor, ayrıştırılıyor, çatıştırılıyor, kamplaştırılıyor. Bu Ahmet Türk üzerinden de yapılıyor, başka isimler üzerinden de yapılıyor. Belli ki A K P hükümetinin ve Cumhur İttifakı'nın kafası çok karışık. Belli ki ne yönetebiliyorlar ne de idare edebiliyorlar. Son üç haftadır İmralı'daki terörist başının serbest bırakılması ve mecliste konuşturulması teklifiyle ülke gündemine sokulan P K K örgütüyle müzakereye oturulması hususu daha önce denenmiş ve yanlışlığı ispatlanmış, faydasız olduğu görülmüş bir politikadır.
Değerli arkadaşlar, kendisini Türk milliyetçisi olarak tanımlayan hiçbir ferdin terörist başını affetmek ve terör örgütüyle müzakereye oturmak gibi bir politikaya yüz vermesi, prim vermesi söz konusu olamaz. Hiçbir Türk milliyetçisi için böyle bir husus söz konusu olamaz. Diğer yandan akıllara ziyan, farklı bir politik yaklaşım geliştiren bir ana muhalefet liderimiz var. Sayın Özgür Özel'in mottolaştırdığı haliyle terör örgütü benim sorunlarım bitti demeden bitmez diyor. O böyle söylemiyor. Kürt sorunu diyor. Kürtler benim sorunlarım bitti demeden Kürt sorunu bitmez diyor. Şimdi sorunun varlığını kabul eden siyasi anlayış. Burada bizim muhatabımız bir terör örgütü. Terör örgütü şayet benim sorunlarım bitmedi dedikçe bu sorunların varlığını biz kabul edeceksek, siyasi anlayış buysa. Şimdi burada ayrılıkçı, etnikçi, siyasal Kürtçü hareketin talepleri karşılanmadıkça, çünkü bu taleplerde sınır yok biliyorsunuz. Bu ayrılıkçı, siyasal Kürtçü hareketin talepleri karşılanmadıkça sorunların bittiğini söylemeyecektir. Benim sorunlarım bitmedi diyecektir. Bu durumda terörü politika yapmada vasıta kılan, yani politika yaparken terörü araç olarak kullanan P K K öncülüğünde siyasallaşmış olan Kürtçü hareketin tüm talepleri karşılanacak mıdır? Bu taleplerin içerisinde ilan edilmiş bir bayrak, sınırları çizilmiş bir ülke, adı konmuş bir devlet de vardır. Bunların içerisinde sadece kendi dilimle müzik yayını yapmak istiyorum diyen de vardı. Sadece kendi dilimde dergi çıkarmak istiyorum diyen de vardı. Karşılandı. Sadece kendi dilimi öğreneceğim, kurslarım olsun diyen vardı, karşılandı. Devlet T R T'de kanal verdi. Kürtçe dil, dil, diliyle yayın yapan. Bunun sonu yok. Çünkü üzerinizde yekpare, monoblok, tek parçalı bir siyasal yapı yok. Aslında karşınızda tek bir muhatap yok. Fakat ne yazık ki ana muhalefet partisi bile bu konuyu işlerken sanki karşımızda tek bir muhatap varmış gibi bunun adını Kürt ve Kürtler diye koyuyor. Halbuki oysa gerçeğimiz şudur. Bizim otuz kırk yıldır yaşadığımız gerçeğimiz şudur. Bizim açımızdan evet, ülkemizde Sorunlarımız vardır. Ekonomik yıkım, işsizlik, açlık, yokluk, yoksulluk, fukaralık başta olmak üzere birçok sorunumuz vardır ki bu sorunlardan biri de vatandaşlarımız için en ölümcül olan terör sorunudur. Fakat meselenin adı Kürt sorunu değildir. Terör sorunudur. Eğer siz meselenin adını Kürt sorunu koyar diye koyarsanız terörün adını da Kürt terörü olarak koymuş olursunuz ki bunu yapmaya hakkınız yok. A K P ve Cumhur İttifakı iktidarının bir sıkışmışlığı söz konusu belli ki. Eğer bir sıkışmışlığı, karşı karşıya kaldığı bir mecburiyet varsa iktidarlarını sürdürmek için Türkiye Cumhuriyeti'ni ateşe atmasınlar lütfen. Sıkışmışlıklarını sırtlarına kambur olarak alıp ülkenin önünü açmalıdır ve iktidardan çekilmeli, ülkeyi seçime götürmelidir Cumhur, Cumhur İttifakı. Değerli arkadaşlar, belli ki bu konu üzerinde, yani terörün bitirilmesi, P K K ile müzakere, Suriye'de kurulmakta olan garnizon terör devletini tanıyıp onu içeriye tanıtımını halka pazarlama gibi polemikler ve tartışmalar daha uzun süre devam edecek ve bunları uzun süre konuşacağız. Fakat şunun çok iyi bilinmesini isteriz ki bu tartışmaya başladığımız ilk adımdan son adıma kadar bizim duracağımız yer Zafer Partisi olarak bulunduğumuz Türklük, Atatürk Cumhuriyeti ve Atatürk çizgisindeki Türk milliyetçiliği mevzisinden tek bir adım geri atmayacağız. Bulunduğumuz mevzi, mevzi burasıdır ve bu mevzide mıh gibi çakılı kalacağız.